Azerbaycan ikinci Karabağ Savaşı denilince aklıma gelen ilk şey cesetler. Sivil katliamları ama sonunda gülen yüzler, zafer coşkusu. Adını bile duymadığımız, orada duyduğumuz yasaklı bombalar mı dersiniz? Ee, ölümün kıyısından son anda kurtulmak mı dersiniz? Ee, cesetler mi dersiniz? otuz yıl boyunca Azerbaycan bu savaşı artık zaten istiyordu. Yani savaş derken haklı mücadelesini e, sürdürmek ve Karabağ kendi topraklarını almak istiyordu. Füzeyle bombalar yağdırdılar. Ne acıydı ki attıkları füzelerin hepsi de Rus füzesiydi. Ama arka plana baktığın zaman Rusya bir ateşkes ilan etmeye çalışan, müzakerelerle arabulucu rolünü üstlenen ama bizim orada üzerimize atılan bombaların hepsi Rus füzeleriydi. Bunu artık Azerbaycan da halk da yeter, ne Rusya ne Ermenistan, Rusya da çekilsin, biz sadece Türkiye'yi istiyoruz diyorlardı. Türkiye olsun. Rusya ikiyüzlü. SİHA'ların, İHA'ların oradaki hakimiyeti, Türkiye'nin desteği ve Aliyev'in masaya yumruğunu her defasında sert vuruşu. Bambaşka bir Azerbaycan sahadaydı. Ermenistan da yanıldı. Belki bu kadar beklemiyordu.